Günaydın, tünaydın, iyi günler, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün iç mekanda bakmak için sipariş vermiş olduğum çiçeklerim geldi. Tabii ben biliyorum ne olduğunu ama açalım bakalım. Sizlere sürpriz olsun. Şöyle hemen kargomuzu elimizden geldiğince hızlıca açıyoruz. Evet. Şöyle arasına gazete sıkıştırmışlar. Zarar görmesin çiçekler diye. Evet, şöyle bir tane. Bir de şöyle bir paket var. Onu da hemen şuraya koyuyorum. Bir de şu var. Evet. Şimdi açalım bakalım. Ay, ay, ben düşürdüm yani. Koskoca kargodan geldi. Bir şey olmadı. Ben zarar vereceğim. Çok az kaldı. Çok uygun fiyat aldım arkadaşlar. O yüzden beklentim çok yüksek değil. Ama tabii ki isterim ki güzel çıksınlar. Yorumlar genel olarak güzeldi. Böyle zarar vermeden alabilirsem. <laughs> Görüyorsunuz. Kalp kalbe karşı. Gayet güzel görünüyor. Sıkıntısı yok gibi görünüyor. Şöyle koyalım kızımızı kenara. Evet, bunu açalım. Bu da kalp kalbe karşı. Hadi bekletmemiş olayım sizi. <laughs> Evet. Bu daha küçük diğerine göre. Ama yine bunun da bir sıkıntısı yok gibi görünüyor. Ufak tefek kargodan ezilmeler, buruşukluklar tabii ki olabilir. O kadar sıkıntı değil. Evet. Bu neymiş acaba? Neymiş? <laughs> Bunu nasıl çıkaracağım? Şöyle. Neyse, keselim. Aceleye gerek yok. Acele işe ne karışırdı? Şeytan. Biz ne yapıyoruz? Şeytanı sevmiyoruz. O yüzden acele de etmiyoruz. Şurayı da kesmem gerekecek. Evet. Şöyle pet şişeyle sarmışlar etrafına zarar görmesin diye.
Ay, evet. <laughs> Çıkaramıyorum. Yani inanın kargoda bir şey olmamış. Ama <laughs> ben açmaya uğraşırken olduysa oldu yani. Evet. Bu da pileam. Çin para ağacı diye bildiğimiz pilea. Yani sağlıklı görünüyor. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Gerçekten bir hasar verdiysem bu hasarı ben vermişimdir. <laughs> Gördünüz, açarken baya baya bir zorlandım. Evet. Şöyle yaprağı düşmüş ama önemli değil. İki tane kökü var. Yavrulu. Ee, şöyle hemen kamerayı kaldırıp göstereyim. İki kökü var. Maşallah kuzumun. Şöyle gayet de sağlam, sağlıklı gelmiş. Bu da bol bol dallı gelmiş. Bu da gayet sağlıklı görünüyor.
Şu harika görüntüyle videomu bitirmek istiyorum. Kargo açılımı videoları benim için ayrı bir heyecanlı oluyor. Bu heyecanı benimle paylaştığınız için teşekkür ederim. Ayrıca videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda bunları beraber ekeriz inşallah. Kendinize iyi bakın, çiçekle kalın.